Start verildi ve koşu başladı. İlk metrelerde iç kulvarda 8 numaralı Yiğit Şef liderliği almaya çalışıyordu. En dıştan 1 numaralı Keko Mikey doldurdu. Liderliği aldı 1 numaralı Keko Mikey isimli tay. 2 numaralı Kılıç Alper iç kulvarda, dışında mücadeleye katılmaya çalışan 10 numaralı Mondiş üçüncülüğe girdi. 2 boy geride 3 numaralı Memolito var. Onun dışında 5 numaralı Oytun, daha sonra 8 numaralı Yiğit Şef. 1 numaralı Keko Mikey önde, dışında 10 numaralı Mondiş, iç kulvardaki numaralı Kılıç Alper takipteler. 2 boy geride 3 numaralı Memolito. Memolito'nun dışında 5 numaralı Oytun. Yanında ise 8 numaralı Yiğit Şef var. Taylar düzlüğe çıktı. 1 numaralı Keko Mikey önde. Dışında 2 numaralı Kılıç Alper takipte. 2 tay ön planda. Son 300 geçildi. Şimdi 2 numaralı Kılıç Alper öne geçti. Keko Mikey'den kurtuldu. Fark açmaya başlıyor 2 numaralı Kılıç Alper, farkı 4-5 boy yapıyor. 3 numaralı Memolito ikinciliğe giriyor. Son yüzde 2 numaralı Kılıç Alper önde. Fark 6-7 boy kadar. 3 numaralı Memolito da ikincilikte. Son metrelerde 2 numaralı Kılıç Alper farkı giderek açıyor. Koşuyu kazanıyor 2 numaralı Kılıç Alper. 3 numaralı Memolito ikinci. 8 numaralı Yiğit Şef üçüncü oldu. 1, 4 ve 9 numaralı Taylar Keko Mikey, Naif Oğlum ve Güzel Muğlalı 4. 5. ve 6. olan safkanlar hangisi sıralamada 4. oldu? Az sonra fotoda göreceğiz. 2 numaralı Kılıç Alper Nevzat Avcı ile kazandı.